Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerle beraber Jurassic Craft'ın bir başka bölümüne beraberiz. Bugün yine en son ne yapmıştık onu göstererek başlayalım. Şunları koyduktan sonra. Ee, video dışını yaptım, onu göstereyim. Ee, şurayı biraz temizledim. Bura bildiğiniz üzere şeydi. Çimen vardı. Burayı yakında ışıklandıracağım. Onu video dışı yaparım büyük ihtimal. Buraya bir kafes yaptım. Artık kafes yapımlarını belki video dışına e, atarım. E, Artık o sizin isteğinize göre şekillenir. Çünkü zaten uzun sürüyor ve yorucu oluyor. E, o sebepten belki video dışı yapabilirim. Çünkü dört beş kere Nether'a gitmem gerekti kuars toplamak için. Hala yeterli kuarsım yok. Gördüğünüz üzere şuralar taştan. Normalde kuars yapacaktım burayı. Bura bir su kafesi. Şu şekilde izleme alanları var yer altında. Ee, şurayı da göstereyim. Burası ana izleme alanı. Buradan e, canlımıza bakabiliyoruz. Bu da üçüncü izleme alanı. Şu karşıdaki ikinci izleme alanı. Bura üç. Ee, şu taraftan da çıkabiliyoruz. Şu düğmeye bastığımızda kapı açılıyor. Şu şekilde çıkabiliyoruz. Burası e, canlımızın yaşam alanı olacak. Burayı açalım. Video dışı bu kafesi yaptım. E, bayağı bir yorucu oldu. Kuars topla, şey topla, ışık taşı. E, buraya pistonlu bir giriş yapacağım normalde de. Aslında direkt su kafesi yapmayacaktım. Çünkü e, bildiğiniz üzere bu ada bizim kendi yaşam alanımız olacaktı. Bu adada dinozorla ilgili bir şey olmayacaktı. E, ama öyle gerekti. Yani şurası harbiden gözüme güzel gözüktü. Yani şu kafesin yanında güzel duruyordu. Yani buraya yapmak istedim. E, o sebepten buraya yaptık. E, diğer gereksiz, gereksiz iş olarak ne yaptım? Birkaç kere tarlayı biçtim. Şu büyük tarlayı, bu, bu tarla değil de birkaç kere büyük tarlayı biçtim. Ha, o büyük tarlayı biçtikten sonra şey yaptım işte, o dediğim üzere madene gitmiştik. O fosilleri inceledim biraz. Bu arada buraya bir köprü yapmam lazım. Onu da video dışı yaparım. Bu tür yapıları video dışı yapıyorum çünkü video yapmam zaman kaybı. Hem sizin izlemeniz açısından e, güzel değil. Yani gerek yok izlemenize. Hem de e, gerek yok yani. Hem de yani zamanınızı çalmayayım. Bir bölüm yüklediğimde izleyeceğiniz bir şey olduğunu anlayın. Bunu yanlışlıkla vurdum bu arada. Şu oyuncağı almaya çalışırken. İyi bari mod düşmedi. Modu yüz.
Bunu ben besledim değil mi? Tamam. Etim nerede? Burada. Diğer raptor uyuyordur büyük ihtimal uyuma yerinde. Yok. Nerede o? Ha, burada. Bunun açlığı full ya. Yani doymuş. Ee, bunlar da oyuncaklarını kırmışlar. En son hatırlarsanız oyuncak koymuştum. Eğlenmişler bayağı. Ee, etçiller daha çok oynuyor oyuncakla. Özellikle sabah vakitleri. Ee, parasaurlara bakalım. Parasaurlar bıraktığım gibi. Garipler. elli iki yaşına girmiş bu da. Ee, şöyle besleyelim bunu. Aynı şekilde elli iki yaşında. Bunları besleyelim. Küçük dostumuz yeni herhalde burada. Bu Untamed. Umarım benim tarafımdan tame'lenir, yoksa öldürmek zorunda kalacağım. Yani bir o kafes faciasını bir daha yaşamak istemiyorum. Çünkü kafes tamamen yıkılmıştı. Zar zor kurtardım yani. Ee, yara, dinozorları falan geri sokmak zaten ayrı bir işkenceydi. Ee, o dinozorları besledik. İnekleri de bir kere besledikten sonra tarlaya tarlaya patates ektiğimi göstereyim size. İnekler de bayağı olmuş bu arada. Etimiz var zaten aslında. İnekleri çiftleştirmek çok da mantıklı bir karar değil. Ee, ama son bir kez bir çiftleştireyim. Bundan sonra uzun bir süre çiftleştirmesek de olur çünkü etimiz zaten var. Ee, etçil yaratığa da pek ihtiyacımız yok açıkçası. Yani şey olarak eti çok harcayacak bir yaratığımız da olmayacak uzun bir süre. Sanmıyorum yani. Bugün aklımda Liop var şey olarak. İsmi nedir? Ee, yeni su yaratığı olarak. Bakalım fosillerden belki birkaç tane kemik fosil var onlardan. Yeni bir sucul çıkar belki. Belki onu yaparız. Emin değilim hala. Ya Plesaurus ya da e, Liop yapacağım da büyük ihtimal Liop olur. Yani Liop iyi bir su canlısı. İstediğim bir su canlısı daha doğrusu. Tamam, şimdi bunları besledik. Tarlayı gördüğünüz üzere patatesle ektim. Şu orta kısım full patates. Şuralar buğday ektim. Oralara buğday ektim. Onun dışında, onun dışında video dışında pek bir şey yapmadım. Çıkardığım fosilleri göstereyim. Ha, çıkan fosiller nereye koydum? Ha, bura. Buraya ayrı olarak ayırdım. En güzel iki fosil şunu, Ankylosaurus ve Stego. Gayet iyi bu Ankylosaurus ve Stego. Şöyle bağladığımız zaman su canlısı olarak bir bakalım. Öyle değerlendirelim. Liop var. Şuraya koydum. Nautilus e, boş verelim. E, onun dışında Bu güzele benziyor. Bu bir dursun seçenekler arasında. Plesiosaurus var. İçi çok küçük bir yunus balığı açıkçası. Mosasaurus da şu an kontrol etmemiz imkansız. O yüzden istemiyorum. Ee, onun dışına bakıyorum. Hı, yok. Yani su canlısı olarak bu kadar. Yanlış görmediysem içiyi falan saymadık zaten. Plesiosaurus da istemiyorum. Şu arkadaşa bir bakmak istiyorum. Bu neymiş? Ee, tam ismine bakayım. Tamam, bir dakika. Arkadaşlar bu göründüğü üzere sülük balığı gibi bir şey. Ben Liop yapmayı ter- tercih ederim. Çünkü zaten dediğim gibi Liop e, diğerine göre daha garanti. Daha büyük bir yaratık. O yüzden e, o kafeste hak eden bir yaratık. Dinozor olduğunu düşünüyorum. O yüzden Liop yapacağım. Henodus da olabilir aslında. Henodus da tatlı bir kaplumbağa. E, ama Henodus'un fosili var mı? Yok herhalde. Ben öyle hatırlıyorum. Şunlardan çıkarsa bir değerlendirme yaparız. Parasaur fosilleri dışında alalım. Parasaur fosilleri neyse burada dursun. Şöyle koyalım dokuz tane ya da altı tane buraya. Diğer tarafa da altı tane yeterli olur. O sırada şunları bir yere çıkarabilirim aslında. Kumu atmayacağım. Kum kalsın. Şöyle koyabiliriz. elli iki tane patates çıkmış aslında. Bayağı patates var. Havuç da var. Havuç da şey yapılabilir, ekilebilir de. Patatesin besin değeri daha yüksek diye biliyorum. Plant fosili aşağı koyarız. Kemiği alalım. Güzel, iki tane fasulye çıkmış. Onun dışında boş. Altı tane koydum ya buraya. iki tane mi çıkmış cidden? Oo bak buradan <laughs> bir tane çıkmış. Ulan harbi ne komik işler. Çıkanlar da biri Dodo. Vay be. Ah, yani. Liop koyduk. Liop'tan devam edelim bence. Şu biyo şeyini kuyu alalım. Ben de aslında birkaç tane biyogu üretmeye çalışabilirim. Bir gidip biyogu nasıl üretiliyordu? Yumurta, buğday. Buğdayım evde olduğunu sanmıyorum. Bak tarlayı bozacaksın it. Yapma. Bozdun değil mi tarlayı? Bu lazımdı, bu lazımdı. Başka çürket lazımdı. Eksik malzeme hangisi? Tahmin edelim. Kemik falan mıydı acaba? Kemik falan mıydı? Bakalım. Burada yazıyordur aslında. Şuradan şöyle bakarsak bir kere yaptığımız için.
Sütmüş ya. Neyse yatalım, sabah alırız. Benim kovam var mıydı ya? Önceden vardı sanki. Nereye harcadım acaba? Şimdi bana acaba kovayı geri verecek mi? Vermiyorsa büyük bir demir israfı. Aa, veriyor. Okey. Okidoki. Bu bayağı iyi. Vermiyorsa çünkü sıkıntı olurdu. Vermemesini de bekliyordum açıkçası da. Bir tane daha süt lazım. Ah, bakalım Leop olmuş mu? Şöyle ondan önce bir şu biyoları koyayım da. Bu ne lan? Niye olmamış? Ha, daha oluyor. Ben de durdu zannettim bir arada da. Niye öyle olmuş dedim. Bu arada bunu yapmamın sebebini de söyleyeyim. Bu şey çıkarıyor. İsmini unuttum. Ee, ismi gelmedi aklıma. Bu Scarab Gem bulduk ya. Nerede o? Ha, bu. İşte bu o gemle beraber şey oluyor. Dediğim gibi büyük canlıları eğitebiliyoruz. Ee, o büyük canlıları da eğitebiliyoruz ama bu Scarab Gem sadece karasal büyük canlılar için. Ee, sucul büyük canlılar için e, özel madde lazım bize. O özel madde şu toprağa sifter'a koyduğumuz zaman çıkıyor. Çok saçma aslında biliyorum ama yapmamız lazım. Bu bölüm belki ışıklandırma da yaparız. Yani şu Liop'tan ayrı olarak. İnşallah Liop da gelirse. Liop geldi. Bu arada başarımlar varmış ha, özel dinozorlar için. Achievement. Triceratops varmış. Spino var. Şeyler de var. Buzul canları da var aynı şekilde. Dediğim gibi değişik olaylar var. Bu çöl benzeri bir yer bulursak e, şey yapabiliriz. Benim bulduğum yer tam çöl değil de size birkaç video önce gösterdiğim yer. Ora tam çöl değil de e, böyle tam çöl gibi bir yer bulursak modun daha çok e, gizemlerine bakabiliriz. Çünkü benim de bilmediğim çok şey var modla ilgili. Şimdi buraya koyduğumuzda direkt bunun çalışması lazım. Hmm. Ama şöyle bir şey var. Biz buraya feeder koymadık. İlk önce feeder yapmak istiyorum açıkçası. Ya da ya şimdi hevesimizi kesmeyek. Şunu koyalım, besleyelim, ondan sonra feeder falan koyarız zaten. Baya büyük de kendine bakaydık iyiydi. Gel la. Şu an mutlu, açlığı var biraz. H sıfır. Ölüyorum. Besleyene kadar anamı ağladı. Benim buna garanti şey yapmam lazım ya. Ya birader gel. Order item Nautilus Shell diyor yalnız. Yani biz Nautilus Shell bulmamız lazım. Nasıl olacak bilmiyorum. Nautilus'u nasıl avlıyoruz ki?
Şimdi bir tane feeder yapmam lazım öncelikle buna. Unutmadan onu yapayım. Sonra Nautilus Shell muhabbeti var. Hmm. Bir bakayım Nautilus nasıl avlanıyor. Parşömen nerede yazıyordu aslında. Bir bakayım ben yine. Arkadaşlar anladığım kadarıyla sağ tıklayın diyor ama yani ben bu yaratıklara sağ tıkladım daha önce, yakalayamadım. Şimdi yakalayabileceğiz mi bakalım. Yok, yine yakalayamadık. Yine yakalayamadık. Yakalanmıyor abi bu. Bu yaratıklar yakalanmıyor. Her şeyi denedim vallahi. Olmuyor herhalde. Kovayla almaya çalışsam. Of, Nautilus Shell çalışmıyor. Sağ tıklayınca alıyorsun dedi de. Bir dakika, yay falan kullansam. Uzaktan saldırırsam belki fark etmezler. Kapandı. Ha, buldum. Ama nereye gitti o? O ne lan, bir şey vurdu. Ah, öldürdüm. Nautilus Shell. Galiba buna komut verebileceğiz. Daha iyi. Şimdi yapmamız gerekenlerden biri feeder. Feeder'ı nasıl yapıyorduk? İki cam, bir demir, bir düğme falan filan. O civar bir şeylerdi. Şöyleydi galiba. Bu, bu, üstte cam, kova falan. Bir kova, iki cam, bir demir. Öyle bir şey olması lazım. Ben öyle hatırlıyorum. Kova buraya, bu buraya. Belki de tam tersidir. Bir cam, iki kova. Bir cam, daha doğrusu iki demir. Aynen öyle. Bu arada aynı şekilde altmış dörtlük et atalım içine. Nautilus Shell'le komut alması lazım. Bir otur bakalım. Bu Stank halim şimdi. Vallahi iyiymiş. E gidip bu uyuyalım diyecektim de. Vallahi ben şu içim şu aydınlatmayı yapmak istiyor artık. Bu yaratıklarla dövüşmekten bıktım. Ee, ilk önce bir yol çekelim. Bundan sonra yavaştan aydınlatmayı yapalım. Baksana ya creeper patlıyor ya o uçuyor, o kaçıyor. Ah, buradan bizim eve doğru bir yol çekelim. Bu şekilde bir yol yaptık bakalım. Şimdi buraya glowstone'dan bir yol çekeceğim. Ondan önce şunları bir atayım. yirmi iki glowstone yetmeyebilir de. Çitimiz var mı diye bakıyorum da çit yok galiba. Tahta çit. Aa, dur. Var. Biraz tahta, biraz diğerinden. Glowstone'umuz vardı sanki daha. Fazla yok. Bu kadarmış. O zaman bu kadar da yeter. En azından şimdilik. Yani böyle. Yani böyle. Şeyim var ya şimdi. Ölüşü görüyor musun benim? Neyse. Kim o benim ineğime vuran? Gel lan.
Sen de gel. Sen de gel. Bıktım arkadaş, bu ne ya? Sorsan kendi evimiz. Bizden çok yaratık var. Şimdilik yeter gibi bir şekilde yol döşedik. Şu şekilde. Ee, Glowstone'ları geri kalanını koyarız. Benim aslında aklımda olan şöyle şu şekilde koymaktı yani. Şöyle koyup şöyle en üstte koymaktı. Aslında öyle daha güzel olurdu. Ama dedim bir yeri meri aydınlatmaz bu sefer de. Yani öyle koydum. Bir de gidişte falan zorluk çıkarırsa bize çarparız marparız diye. O sebepten böyle koyduk. İleride değiştiririz belki. Ee, şu Leop bir daha kontrol edeceğim. Leop'un yeri iyi ama şöyle bir şey var. Ee, bu adada gerçekten e, yaşam alanı olduğum için, yaşam alanımız olduğu için e, böyle bir şey istemiyordum. Yani bunu yaptım ama e, gerçekten hoş durmuyor yani. Bu ada yaşam alanımız olduğu için böyle bir şey olması çok güzel durmuyor. E, buna ya şuradan nehri geçireceğiz. Nehrin devamı olarak e, şu şekilde geçirebiliriz. E, onun dışında ne yapabiliriz emin değilim. O da alan, adanın alanı oldukça küçültecek. E, bilmiyorum yani. Bir süreliğine burada dursun. Ee, çok uzun zaman sonra belki düzeltiriz. Yani bana öyle geliyor. Daha adayı bir e, şekillendirmemiz lazım. Yani adayı daha şekillendirmeden e, o Leop'un yeriyle falan uğraşmak biraz saçma. O sebepten e, ilk önce adayı şekillendireceğiz. Bugün ikinci aslında dinozorumuzun kafesini yapabiliriz. Bildiğiniz üzere birkaç etçil çıktı, şey, otçul çıktı. Güzel otçullar. E, bunlardan birini canlandırabiliriz. Benim aklımda Stego var asıl e, çıkaracak canlı olarak. Stego'yu çıkarabiliriz. Stego için şurayı düşünüyorum. Güzel olabilir orası. Açıkçası bu nehri de değerlendirmek istiyorum. Bildiğiniz üzere nehir e, bayağı güzel ve geniş. Yani altına doğru kazarsak çok güzel şeyler çıkabilir. Yani kullanmak istiyorum açıkçası buraları. E, şimdi en son şurayı kazmıştık. Şimdi Stego kafesini şu şekilde şuraya yapabiliriz. Veya bu dağı yerinden söküp e, bu şekilde yapabiliriz. E, şu anlık bir boşluk bırakacağım. Şu tarafa yapacağım. Onun için de şu tar yerini kapatacağım. Tar yerini kapatmak bize birkaç sıkıntıya e, sebep olabilir. Bildiğiniz üzere buradan tar spamlanıyor. E, tarı da kesip e, bir şeyler alıyorduk. Tar, tar drop çıkıyordu evet içinden de. Şey tam hatırlayamadım. Tar drop'la ne yaptığımızı. Biyogu yapmıyorduk. Biyogu'yu çünkü farklı şekilde elde ediyoruz.
Ha, kulvatör yapıyorduk. Pardon, pardon. Ee, evet, kulvatör yapıyorduk ama şu an zaten sekiz tane var hali hazırda. Yani tüm deneklerimiz başarısız olsa bile çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tardrop'u e, bir şekilde buluruz. Yani en kötü burayı açar. Slime'ların spamlanmasını bekleriz. Çok da sıkıntı değil dediğim gibi. Şimdi burayı kapatamayacağız. Şöyle yapacağım. Şuraya kalacağım. Bu dağı yok edip yok etmemek arasında kaldım. Çünkü bu dağın yüksekliği güzel. Belki burada e, birkaç proje yapılabilir. Tam bir Jurassic Park yapmak istiyorsak. E, dağın yüksekliği güzel. Belki şuradan bir şelale yapabiliriz. E, güzel bir şekilde. Onun dışında bakıyorum. Evet, aslında şu ağaçları kesip burayı tamamen düzleriz. E, ondan sonra buraya farklı bir yaşam alanı yaparız. E, şuradan da şelale yaparız. Hatta buraya bir su kaydırağı falan bile yapılabilir. E, fakat önce bir stego şey yapmamız daha iyi olur. Şelale buradan da olabilir aslında. Buranın yapısını hiç bozmayıp şöyle kıvrımlı bir şekilde şelaleyi getirebiliriz. Ee, bu şelale işini en son düşünmeyi düşünelim. Düşünmeyi düşünmeyelim de e, o şelale işini en son düşünelim. Şimdi şuraya kazacağım. Hızlı kazınca böyle oluyor. Bu ne arkadaş böyle? Yerlerin taş olmasına sıkıntı yok aslında. Yani şimdilik böyle durabilir. Şu burayı yerine söksek mi? Bize pahalıya patlayabilir ama genel olarak düzlem bu şekilde. Ee, sökmemiz daha iyi olur. Küreğimizin bayağı canı yanacak ama e, yapacak bir şey yok. Aslında canı bile yanmadı. Unbreaking, e, Efficiency dört kürek süper hızla kazıyor. Game mode'dan falan iki kat daha hızlı, bayağı hayvan gibi hızlı yani. Tek dokunuşta yok ediyor hepsini. Ah, yirmi siteye yakın toprak çıktı. Bakalım bunlarla ne yapabiliriz emin değilim. Bunlarla bir yeri kapatmamız lazım ama hatta bir siteye yakın da e, seed çıkmış. Hmm. Şurayı da açarsak görüşümüz daha iyi olacak. Evet, şu anlık iyi görünüyor bu civar. Bu kadar toprakla ne yapacağız? Ben de emin değilim. Birkaç sandık yapsam ama iyi olur. Sandıklarım zaten bitti. Bundan kaç sandık oluyor? iki, dört, on iki tane lazım herhalde bana. Şimdilik buraya koyacağım toprakları. İleride kullanırız. İnşaat bloğum yok mu? Var. İki tane burada var. Şunu yaparım. Bir tane daha. Kaç tane alayım yanıma? Lazım olur. Bunun dışında başka ne kullanacağım?
on altı tane kemik. Ha, gerçi kemik bende var. Ah, bakalım. Fidan lazım. Yeşillendirmek için. Hepsini alayım. Onun dışında biraz çit lazım da çitimiz yok. Çiti e, demir parmaklık yok ya, etçiller için yapıyorum onu. Çiti kendimiz yaparız. Odunumuz var. Hem de bayağı var. Bu yetmez aslında. Şöyle fazla olur şöyle. Ha. Böyle yaptığımız zaman on dört. Ha, tamam. Şöyle yapacağız. Bunun yeteceğini sanmıyorum. Ee, yine de bakarız. Zaten oradan çıkan sayıya göre sayıyı değiştiririz. Sıkıntı olmaz o konuda. Tahta kapım var diye hatırlıyorum. Tahta kapım olmadığını söyleme bana. Var. Dört tane var. Ne yaptıysak. Bir tane yeter. Patates çıktı lan. Odunları geri koyayım. Zaten gereken malzemeler bu kadar. Şunu tam yapamamıştık. Aslında biraz daha düzenleyebiliriz. Bu yola detay falan ekleyebiliriz de bence böyle gayet güzel duruyor. O yüzden eklemiyorum ben de. Şu Raptor yerine de aslında bir köprü yapsak fena olmaz. Ulaşımı oradan sağlayacağız çünkü. Belki kafesi erken bitirsek onu da ya- yaparız. Stego kaç tane var bakmadım bu arada. İki tane falan olması lazım. Herhalde yeter. En az bir tane var herhalde. Hmm. Kafes. Kafes nereye yapalım? Nehri kapatmak istemiyorum. Ama e, nehri kapatmadan şu dağa da çok yakın yapmak istemiyorum. Dediğim gibi projem var birkaç tane daha için. Şuradan yapılabilir. Şöyle şu şekilde yapmak e, herkesin hayrına olur. Biraz kare şeklinde oldu da zaten gerek yeterince büyük oldu gibi ya. Stego kafesi için. Buralara iki kat yapalım bildiğiniz üzere sonra kaçıyorlar oradan. Oradan yapmasak bile kaçıyorlar bir şekilde, bilmiyorum. Anlamıyorum. Ah, ama yakın zamanda bir çözüm bulmam lazım. Yani çok fazla dinozora sahip olduğumuz zaman bu bize bir sıkıntı olacak. Yani dinozorun kaçması genel olarak sıkıntı zaten de. Ya çok fazla dinozorumuz olduğu zaman bu harbiden e, alarm verimli bir şey olacak. Şöyle yapalım. Buradan itibaren çit izledim. Bir şey diyeceğim, bu kafes Stego için küçük. Buraya bu tam paçilik bir kafes. Yani bu gayet güzel oldu paçi için. Şimdi bir paçileri düşündüm burada. Bu tam bir e, paçi kafesi.
O yüzden buraya paçileri koyacağım. Aslında planda bu yoktu ama harbiden şimdi aklıma geldi. Yani çok güzel olur buraya paçiler. Çünkü düşünüyordum yani Stego için burası gerçekten küçük. Ee, son paçiler aklıma geldi. Bir diğer otçul olan. Yani paçilerin boyutları da küçük. Daha güzel olur. Yani paçilerin boyu da kısa. O yüzden e, şunlar gibi çok da büyük kafes yapmayacağım. Gerçi aynı boy mu olmuş? üç blok yukarı. Ha yo, buraya iki blok koymuşuz. Daha iyi. Tamam. Ee, aslında bu bile fazla yani. Paçiler gerçekten küçük yaratıklar. Bunlara çok büyük bir kafes yapmamıza da gerek yoktu. Ee, biraz daha çit lazım ama. Biraz daha çit kesinlikle lazım. Bir eve gidip çit alayım. Odunumuz bayağı az kaldı ya. Onu halletmemiz lazım. Biraz odun alabiliriz. Odun da açıkçası şuradaki e, kendi diktiğim ağaçlardan alıyorum. Bayağı güzel oluyor. Her kesimde daha fazla ağaç çıkıyor. Fidanlar diktiğim için. Tasarım yanlış olmuş. Burayı değiştireceğim. Bu ne lan? Neyse onu sonra düzelteceğim. Bu şekilde tasarım bu şekilde yaptım. Bence güzel oldu. Buraya aynı tasarımı yapmayacağım. Bura böyle dursun zaten. Şurada şu var. Buranın şöyle bir duvar çıkılması lazım. Böyle yaptığımız zaman daha iyi olacak. Buraya birkaç tane de meşale yerleştireceğiz ama şimdilik yani gerçi ağaçları falan yaptıktan sonra meşale daha iyi olur. Burayı da ağaçlandırmayalım diye. Her tepeye ağaç koyduk. Kötü durur. Şöyle yere koysak aynen daha iyi. Aa, buraya mesela şöyle yapsak yapamıyoruz çünkü çimen değil. Buraya da aynı şekilde. Güzel. Buraya büyük bir ağaç koysak daha iyi olur. Burası şimdilik böyle oldu ama burayı düzenleriz. Tamamdır, bu videoluk yeterli. Ee, bir sonraki videoda büyük ihtimal o kafesi biraz daha düzenlerim. Yani düzenlemiş olarak gelirim. Ee, köprüleri falan yaparım. Gördüğünüz üzere zaten paçi kafesini yaptık. Ee, büyük ihtimal paçileri de çıkarırım. Ee, kafesi yaptığımıza göre. O paçileri de çıkarırım bakayım. Zaten e, dört tane varmış. Şey pardon, üç tane varmış. Ondan çıkarırız büyük ihtimal. Ee, onun dışında Velociraptor için köprü yaparım. O yolu biraz düzenlerim, ışıklandırırım. Ee, Video o şekilde girerim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.